Önlenmesi, yaşamın sağlıklı bir yaşamın sürmesi açısından kalkınmanın, büyümenin sınırlandırılabileceği anlayışının hakim olduğu yıllar. O anlayışın, o politikaların sonucu pek çok uluslararası sözleşme imzalanmış durumda. Bugün zaten ekolojinin hukuku, çevrenin hukuku diye andığımız hukuk metinlerde aslında o dönemde, o dönemlere ait metinler. Ondan sonraki dönemde kapitalizmin kendi yarattığı krizle bu sefer sürdürülebilir kalkınma kavramı ortaya atıldı. Ve bugün artık o sürdürülebilir kalkınma kavramı koruma kullanma dengesi şeklinde tanımlanıyor.
Yoğunluğunda mesela Harvard'ın çalışmasında metreküpte sadece 1 mikrogramlık artışın sistemi çok karmaşık bir sistem. Yani birçok bilim alanının şeyine giriyor. Yani çoklu etkileşimleri var. Yani ki buna bağlı olarak da böyle sonuçlar ortaya çıkıyor.
Ormanını vermeyeceğiz. Akbelen ormanını vermeyeceğiz. Yağmur çamur demeden. Akbelen.